Ben İzmirliyim. İktidar İzmir Adnan Menderes Havalimanı'nı biz yaptık diyor. Ege'nin incisi İzmir'e diyor. Böyle bir havalimanı diyor yakışmaz mıydı? Bizden öncekiler niye yapmadı diyor. O havalimanı iktidardan 40 yıl önce yapılan bir havalimanı. Van'da Cumhuriyet Üniversitesi'ni diyor biz yaptık diyor. O Cumhuriyet Üniversitesi de bu iktidardan 40 yıl önce yapılmış. Bu iktidarın kaç yıldır iktidar olduğunu ben şaşırdım. 100 yıldır mı iktidar? Biz mi yeni farkına vardık? Sizin neler yaptığınızı biliyoruz. Araç garantili yollar, köprüler yaptığını biliyoruz. Hasta garantili hastaneler yaptığını biliyoruz. Merkezdeki hastaneleri kapattığınızı da biliyoruz. Beşli müteahhite garantili
Likey.